Hello Ben Roblox.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte Eymen'le beraber kaçış oynayacağız. Kolay mı zor mu olsun? Bence biz ikinci bölümde zor yapalım.
Olur.
İkinci bölümde şu an biz babaannemizdeyiz.
Şimdi başladım. Evet, yazdığımızda.
Evet. Aa, <laughs> ve amcamızın kedisi var şu an. Adı Susam. Ya gelip duruyor. <laughs> Bebek bir de daha.
Bir dakika Güneş beni bekle.
Tamam. Şuradan geçelim arkadaşlar. Hmm, ha, geçti. Susam şarj aletiyle oynama. Arkadaşlar Susam'ı durdurup geliyoruz. Arkadaşlar biz e, Susam'ı durdurduk da.
Evet.
Aa, burası böyle miymiş?
Anam.
Aa, düştüm.
Ben zora mı bastım?
Bilmiyorum.
Çünkü bu şey... Ha, yok, sende de aynıymış.
Allah Allah. İkinci bölümde zor yapacağız arkadaşlar bu arada.
Evet. Ben geçtim buraya, Güneş seni bekliyorum.
Ben de geçtim. Arkadaşlar düğmeye basıyorum.
Ha, tamam. Düğmeye basalım.
Bu
İkimiz aynı anda düştük ama değil mi?
arkadaşlar hmm, neyse. Arkadaşlar hmm, neyse. <laughs>
Şu anda gidiyoruz.
Evet.
Güneş seni bekliyorum.
Arkadaşlar Eymen'in kanalına abone olmayı unutmayın. Bakın şu üstte yazıyorum şurada. Bakın. Şurada. Böyle. Ya ne yapıyorsun abi?
Oğlum şişko var ya.
Şimdi arkadaşlar indik.
Aa, kovalama.
Şimdi Barbie'miz bizi kovalayacak.
Evet.
Barbie. Sıkıştırma beni. Sıkıştırma beni Barbie.
Gelme oğlum.
Mami beni sıkıştırma.
Gelme küçük bebek. Sen osuruyor musun? Hı? Ben, ben gittim. Sen de git. Tamam.
Arkadaşlar geldik.
Ezilip geçtim.
Şimdi tuvalete girdik. Şimdi arkadaşlar hepsini bir açalım biz.
Tuvaletimizi yapmaya geldik.
Evet.
<laughs> Noob mu?
Ana arkadaşlar.
Bu ne?
Ay buraya. Ay noob. Kokmuş.
Anam.
Kokuşturmuş.
Burada kürek yok.
Evet kürek yok arkadaşlar burada.
Bu farklı.
Ay, çok güzel.
Evet.
Bakın çiçekler arkadaşlar. Eymen'i bekleyelim. Geldi.
Geldim.
Bu ne lan?
O ne?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha şey. Hmm, ben bunu biliyordum. O bir tane canavar böyle. Milkshake falan.
Ben geri mi geldim?
Dur bir dakika ben düştüm.
Yok, geri gelmemişim, tamam. Ha, ha kırmızı düğmeye basacağız arkadaşlar burada, bakın. Burada gösterir zaten.
Dur bir dakika ben de geliyorum.
Samina mina e e vaka vaka e e Samina mina tamgaliwa oh Afrika samina mina.
E, vaka vaka e samina mina sangaliwa. Distan. Dur bir dakika bir dakika.
Arkadaşlar biz yanlış yer yanlış yere mi geldik?
Bilmiyorum. Dur. Ha şey. Bunlardan geçelim bir. Ben anladım. Bak.
Ha, buraya çıkacağız. Aynen.
Buradan öyle. Aa.
Heh, ben geçtim arkadaşlar. Eymen'i bekleyelim. Burası farklı ya bu.
Bu belki son.
Ay uuu <laughs> diye sesler geliyor. Arkadaşlar bakın. Oyunun sesini açacağım. Bakın. Eymen'in ki tamam. Biraz kısalım. Bekleyin. Tamam, üç iyi. Şimdi arkadaşlar ya tabletin sesini de kısalım biraz.
Olur.
Tamam arkadaşlar. Biraz dedim, hemen tamamen kıs.
Ay bir dakika. Anam geliyormuş.
Ben geçtim.
Ee,
Arkadaşlar niye böyle top geçiyor yani? Mesela ben de şu an mesela Eymen de şu an ölmüş olmam gerekiyor. Şu an Eymen de ben de ölmüş olması gerekiyor yani. Neyse. Ama ölmüyor.
geliyorum.
Arkadaşlar bir tane daha kovalamaya geldik. üç dört tane kovalama var bunda.
Aa. Oğlum sen kimsin?
Bizim boyumuzda.
Sen kimsin?
Bu bebe bizim boyumuzda. Bizim babamızda. Arkadaşlar ölürsek bir şey olmaz zaten. Ama ölmesek daha iyi olur.
Evet. Düğmeye basmış oluyoruz.
Evet.
Aa, ne geçti?
Arkadaşlar şimdi geçelim.
Geliyorum.
Ama geçemedi. Beni kovalıyor.
Nereye gittin? Ha, oradayım.
Heh, geçtim arkadaşlar. Bu şarkının her zaman için korkutuyor.
Ben de geliyorum. Yeah yeah.
Aa! Ama haksızlık. Yere düştüm. Ama zaten gelmiyormuş.
Güneş seni bekliyorum.
Bekle arkadaşlar biz. Bekleyin yani. Ben bütün sesi kıstım. Çünkü bu biraz korkutuyor.
Dur ben de kız.
Mesela hani küçük yaştaki çocuklar için.
Evet bayağı korktum. Sen kimsin?
Arkadaşlar buna basınca öldürüyor sizi. O yüzden buna basmanızı tavsiye ederim derken ışınlandı.
Aa, ışınlandık.
Bu gerçekten farklı bir oyun.
Şimdi. Evet bu çok farklı. Hala düğmeye basacağım.
Arkadaşlar bu daha yavaş diğer oyunlarda göre herhalde. Evet, daha yavaş.
Bu da bir prison aslında da farklı.
Evet, bu da aynen.
Mesela bak doğduğumuzda böyle hızlanıyorduk normal bir prison'da.
Ay düşüyordum.
Bunda tekrar içmek gerekiyor. Güneş. Değil mi?
Aa arkadaşlar. Evet.
Ay, o son anda kaçtım.
Bakın. Şimdi
Gidiyorum. İkinci de bitir.
bekle.
Güneş seni bekliyor. Geldik.
<laughs> En sonunda geğiriyoruz.
Ay. Evet.
Orayı ben sizin için yuvarlağa alacağım. Ve düştük. Çok iyi. Bir şey başardık. Arkadaşlar ben geçince geliyorum. Geçiyorum ve geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz evet geldik buraya.
Geri geldik şimdi.
Buraya.
Gidiyor.
Evet. Ben en kenardan gidiyorum.
Aa, şimdi aşçıya yaklaşıyoruz yavaş yavaş.
Evet. Ee, buraya giremiyoruz. Neden? Çünkü ben biliyorum. Burada bizi kandırmaya çalışıyorlar. Dördüncü desek işte Robux oluyor.
Şurayı açalım bir.
Eymen bekle bekle. İlk ben çıkayım be. Bir ben çıkayım.
Tamam.
Bismillah diyerek atladım. Sen de çık.
Tamam.
Bu ne kadar uzunmuş.
Çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum.
Burada ittiriyor bizi.
Çıktım.
Arkadaşlar gidelim.
Evet, bunu da
Burada atlayın. Böyle tıkıdım tıkıdım tıkıdım.
Ah. Güneş bak. Ay biraz önce orada kalmıştım.
Nerede?
Yere düşmüştüm ama ölmemiştim, kalmıştım.
Bende de öyle oluyordu bazen. Değil mi arkadaşlar? Bazen oyun buglanıyor.
Gidiyorum.
Bağlanıyor. Burası çocuklar için karışık bir yer ama bana değil.
Evet, burası karışık.
Ha ha.
Bazı çocuklar için karışık bir yer. <sighs> Ya ölüp duruyorum.
Gidiyoruz, gidiyoruz. Ay. Kafa attım. Ay. Düşmüyoruz. Tamam, ben burada geçtim, seni bekliyorum.
Aa.
Ben şu an vanalardayım.
Neredesin?
Vanalarda.
Vana.
Hani şunlar var ya.
Ha.
Orada seni bekliyorum.
Ben onu hiç sevmiyorum. <gasps> Bu Bu çocuk benim şunu arkadaşlar şimdi.
Ha. Yeee, gidiyoruz.
Dum. Oha, buraya düştüm.
Dur. Öyle.
Atlayalım. Kilidi açmak için çekirge, zıplayıver çekirge.
Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Benim canım çekirgem.
Benim canım çekirge. Bıdı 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 bıdı.
Bıdı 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 çekirge.
Kilidi açmak için çekirge, zıplayıver çekirge.
Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge.
Aa, tamam.
Benim canım çekirgem.
Çekirge. Pıtı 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 çekirge.
Çekirge.
Ver çekirge.
Hoplayıver çekirge.
Zıplayıver çekirge.
Zıplayıver çekirge.
Benim canım çekirge.
Benim canım çekirge.
Pıtı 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 çekirge.
Çekirge.
<laughs> Dıt.
Bam bam.
Hoplayıver çekirge.
Çekirge.
Zıplayıver çekirge.
Zıplayıver çekirge.
Benim canım çekirge.
Benim canım çekirge.
Pıtı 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 çekirge.
Çekirge.
Başka nerede var?
Sen hepsini yaptın mı?
Yok, yapamadım.
Ben, ben de bir tane kaldı sadece onu.
Aa, ben buldum. Arkadaşlar bakın burada. Şimdi burada böyle yapma yapıyorum. Daha iyi görmek için.
Aa, orası. Orası ne öyle?
Hmm.
Tamam, ben de hepsi bitti şimdi.
Ben de zaten bitti şimdi. Ya.
Bekleyeceğim. Gidiyoruz.
Ya Eymen.
Bekliyorum.
Ama
Neredesin sen? Orada.
buradayım. Ama gelemeyeceğim.
Bak.
Biliyorum. Biliyorum. Dediğimde neler neler olur.
Geliyorum dediğimde neler neler oluştu. Dediğimde neler neler oluştu. Uy, ha, dediğimde neler neler oluştu. Arkadaşlar biz ne diyoruz?
Şimdi bu heykel ne? Güneş.
Heykel oldu mu? Evet heykel.
Aa, aldım onu.
Nasıl?
Onu aldım. Orada dur.
Ben de alacağım. Aldım. Ecme.
Ben şu an havalandırmanın içinden gidiyorum.
Bekle.
Buradayım, bekliyorum.
Bekle. <laughs>
Havalandırmanın sonunda bekliyorum şu an.
Bekleme.
Merhaba.
Merhaba değil. Hoppa. Hoppa. Arkadaşlar ben bunu bir geçişte geçmiştim.
Hop. Ben iki.
Hoppa.
Ama bugün bilmiyorum.
Hoppa.
İki mi olacak, bir mi olacak?
Hoppa. Hoppa. Hoppa.
Çekti. Hayır.
Tekte geçtim.
Çekti geçtik.
Bekle. Tamam hadi git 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 git.
İçimizden de geçemiyormuşuz, o kötü.
Evet. Arkadaşlar burada yürüyorum.
Fiu. Geldim.
Ben niye düşüyorum?
Burada bekliyorum şu an.
Gelmedim. Ah geldim.
Ha tamam.
Şimdi arkadaşlar burası.
Galiba kovalama.
Evet.
Evet.
Burada niye biz çok yavaş koşuyoruz? Arkadaşlar o kadar yavaş koşturuyor ki burada.
Evet.
Gıcık. Ya.
Boş boş oradan gidiyor.
Aa. Bravo. Bu gırık bir.
Aldım. Kovalama. Allah Allah.
Aldım.
Vurdum birinciye. İkinciye vurdum.
Aa.
Güneş bu arada şuradan geçebiliyorsun bak buradan.
Gelme.
Biliyorsun değil mi?
Ben hemen yapıyorum. Neyi? Şu an gücü o kadar az ki bende.
Hayır. Bende şu an var çok.
Ben öldürdüm.
Bir dakika beni bekle. Ne yapıyorsun orada sen çocuğum ya?
Bekliyoruz.
Orada durdu. Çok iyi oldu.
Nerede? Bekle. Hani nerede?
Bak orada duruyor.
Burada.
Hı, bak. Görüyor musun? Görüyor musun?
Burada mı?
Evet bak. Bye bye.
<laughs> Burada mı?
Çok iyi oldu. Çok iyi oldu bu.
Bir şey kontrol. Evet. Hala devam ediyor videomuz. Çıkış.
Aa, kaymalı yer.
Arkadaşlar bir de bot olacak şimdi burada.
Aa!
Aa!
Aa.
Aa, neden kaymıyoruz?
Aa, kaymıyoruz ama böyle daha eğlenceli.
Evet.
Aa, hızlanıyoruz burada.
Uçtum. Evet.
Ne? E ben niye böyleyim?
Seni bekliyorum ben.
Peki.
Ay güneş şuna bak.
Sen nasıl oraya geldin?
Uçarak.
Nasıl uçtun?
Hiç kıpırdamadım orada. Hiç zıplamaya basmadım. Geçeyim mi?
Mm-mm. Yeah. Ben bastım.
Neredesin? Ha.
Hoplayıver karınca.
Gel gel.
Zıplayayım.
Zıplayın.
Arkadaşlar bundan sonra bot var.
Evet, bir yakalama daha olacak ve sonra ama bitiyor.
Herhalde. Evet. Evet arkadaşlar.
Ay bir dakika ben...
Ha, burada lazer var arkadaşlar.
Evet, burada lazer var.
Şimdi lazerlerden geçeceğiz. Oha.
Uçuyorum.
Bug oldu oyunda herhalde.
Fly, fly, fly.
Bug olmuyor mu arkadaşlar?
I believe I can fly.
Aa, ama şu an öldüm işte.
I believe I can fly.
Ya yeşille nasıl alabilirim? En sevmediğim renklerden biri olduğu için herhalde.
Aa, ben geçtim.
Ben değiyorum ama geçiyorum yani. Öyle bir şey de var.
Ben şu an bekliyorum seni burada.
Şimdi bu gıcık yeşilden geç. Ya arkadaşlar niye böyle bir şey ara? Ben kenardan kenardan gideceğim.
Ben de kenardan gittim.
Hiçbir şey yapmıyorum şu an ve kenardan gidiyorum sadece. Zıplamıyorum bile.
Fly, fly, fly,
Geçtim yeşile.
fly, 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 fly.
Geldim.
Hadi gel gidelim.
Gidelim, gidelim, gidelim.
Aa, şimdi kovalamaya geldik.
Yok gelmedik mi? Ha oradan atlayabiliyor muyuz?
Ha, bir dakika. Orada demir var galiba.
Yok yok ben geçtim. Arkadaşlar ne? Bu arabalı.
Aa evet.
Gel buraya.
Al.
Bunların hepsi, bunlar zaten arabalı olur.
Al.
Ama araba beni vurdu.
Bir vurdum, iki vurdum, üç vurdum. Dört vurdum, beş vurdum, altı vurdum.
Arabaya yaklaştığın an ölüyorsun arkadaşlar. Mesela bana onlar çıktı ve öldüm.
Aa ne oluyor?
Kaçmam lazım. Bari bir taraftan da vurayım. Oradan olmaz çünkü.
Evet.
Ay.
Aa. Öldürüyorum.
Hayır hayır hayır.
Yavaşladılar.
Canı çok az arabanın.
Benim sarı.
Benimki şu an kırmızı oldu.
Ya.
Ben patlattım.
Bekle.
Seni bekliyorum şu an. Piu piu. O sırada da ateş ediyorum.
Benimki kırmızı oldu.
Ben şu anda hiçbir şey olmadı. Sen de bitirdin değil mi?
Evet.
Hadi o zaman gidelim.
Nereye derken
Buraya.
arkadaşlar şu an elimde.
Araba.
Bekle ama.
Dur bir dakika. Işınlan. Ne?
Ne oluyor?
Bura.
Ne oluyor lan?
O ne?
Burada da bu kovalayacak herhalde. Yine kovalıyor. Tam kola, kovalamaya geldik.
Kovalamıyor. Aa, kovaladı. Vurdu bana.
Arkadaşlar yine kovalamadayız. Evet, başka kovalama arkadaşlar bu herhalde. Ne? Düştüm. Çıkamıyorum.
Nasıl oldu bu ya?
Hı.
Ateş. Şuradaki Barbie'ye ateş edeceğim. Al bakayım. Al al al.
Ben de edeceğim.
Çıkalım mı?
Yok.
Ne? Kovalıyor mu?
Bitiremem. Bitiririm yani.
Ama en baştan başladık. Bu nasıl oldu?
Yo, en baştan başlamadık hemen. Mesela aşağıda arabalar yoktu arkadaşlar, değil mi yani? Şunu bir çekeyim yani. Göremiyorum.
Güneş, benim elimde şu an tabanca yok da.
Tamam hemen geç. Ben gittim arkadaşlar.
Geliyorum.
İş ya. Arkadaşlar gerçekten biz. Ne?
Biz en başa mı döndük?
Evet arkadaşlar biz en başa döndük. Videomuz gel Eymen sen de atla şeyden aşağıya.
Neden böyle bir şey oldu ki?
Evet. Gel buraya. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bye bye.